eskisi kadar özlemiyorum seni ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda alının geçtiği cümlelerde gözlerim dolmuyor artık yokluğunun takvimini bile tutmuyorum artık biraz yorgunum biraz kırgın biraz da kirletti sensizlik benim nasıl iyi olunur henüz öğrenemedim ama iyiyim yamaladım dilime tedirginim aslında seni unuturuyor olmak hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeni. Nasıl olduğun konusunda ufacık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma, bana ne diyorum. Benim derdim yeter bana, bana ne. Alıştım yokluğuna, vaz mı geçiyorum varlığından. Tedirginim aslında, ya başkasını seversem İnan o zaman seni hayatım boyunca affetmem